Merhabalar. Kayaşehir 22. bölgede 3+1 130 metrekare daire gezeceğiz bugün. <coughs> Koridorumuz sağdan başlayalım. Yavaş yavaş. Banyomuz. Burası 3 cepheli köşe bir dairedir. Ebeveyn banyosu. Petekleri falan gayet kaliteli. Yatak odasında televizyon, uydu, internet falan var. Giyinme odası. Peyzaj alanına doğru bakıyor bu bölgesi. Banyo. Uzunca bir koridorumuz var. Oturma odası veya çocuk odası da kullanılabilecek güzel bir oda. Evet, bir oda daha. Dediğimiz gibi 3+1 130 metrekare. Koridordan diğer tarafına doğru devam ediyoruz. Küçük tuvaleti. Köşe dairelerde küçük tuvalet var. Diğer 136 metrekarelerde bu tuvalet yok. Çamaşır odası. Çamaşır makinesini ve ıvır zıvırını koyabileceğin güzel bir oda. Burası mutfağı. Kare, gayet şık ve güzel bir kullanışlı. Balkonu. Evet, burası salon. Salon da gerçekten şık. Güzel bir salon var. Kare.